Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlerle birlikte hem geleneksel hem de farklı bir dokunuşla hazırlanmış enfes bir baklava tarifi yapacağız. Bu tarifin en dikkat çeken özelliği klasik beyaz undan değil mor undan hazırlanıyor olması. Evet, yanlış duymadınız. Mor un yüksek antioksidan içeriğiyle son zamanların en dikkat çeken unlarından biri ve tatlılara harika bir aroma ve renk katıyor. Ayrıca bu tarifte bolca ceviz ve özenle hazırlanmış bir şerbet var. Kulağa harika geliyor değil mi? Hazırsanız başlayalım. İlk önce şerbetle başlayalım. Bir tencereye 4 su bardağı şekeri ve 4 su bardağı suyu alıyoruz. Ocağı orta ateşe getiriyoruz. Şeker eriyinceye kadar güzelce karıştırıyoruz. Kaynamaya başladıktan sonra altını kısıyoruz ve yaklaşık 20-25 dakika boyunca kontrollü şekilde kaynatıyoruz. Son birkaç dakikada bir tatlı kaşığı limon suyu ekliyoruz. Bu limonun suyu şerbetin şekerlenmesini önleyecek. Şerbet kaynadıktan sonra ocaktan alıp soğumaya bırakıyoruz. Bu şerbet mutlaka soğuk olacak. Çünkü sıcak baklavanın üzerine dökülecek. Burası çok önemli. Unutmayalım. Sıra geldi hamuru yoğurmaya. Derin bir yoğurma kabına 3,5 su bardağı mor unu ekliyoruz. Üzerine 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı süt, 2 adet yumurta, 1 yemek kaşığı sirkeyi ekliyoruz. Sirke baklava hamurunun daha çıtır olmasını sağlar. Hamurumuz ele yapışmayan orta yumuşaklıkta bir kıvam almalı. İyice yoğurup toparlıyoruz. Ardından üzerini kapatıp 30 dakika dinlenmeye bırakıyoruz. Hamurumuz dinlendi. Şimdi bezelerimizi hazırlayacağız. Hamuru önce 3 büyük parçaya ayıralım. Sonra her parçayı 9 eşit bezeye bölelim. Yani toplamda 27 bezemiz olacak. İlk 9 bezeyi tek tek açıp aralarına nişasta serperek üst üste diziyoruz. Aynı işlemi ikinci ve üçüncü dokuzlu grup için de yapıyoruz.
Sonra bu 9 katı birden oklava veya merdane yardımıyla tepsi boyutundan biraz büyük olacak şekilde açıyoruz. İlk katı tepsiye yerleştiriyoruz. Üzerine bol ceviz serpiyoruz. Aynı işlemi ikinci ve üçüncü dokuzlu grup için de yapıyoruz. İkinci katı tepsiye yerleştirip tekrar ceviz serpiyoruz. Üçüncü katı da serdikten sonra baklavayı istediğimiz şekilde kesebiliriz. Kare, dikdörtgen ya da klasik baklava dilimi.
Uygun bir tavaya 200 gram tereyağını alıp eritiyoruz. İçine yarım çay bardağı sıvı yağ da ekleyip karıştırıyoruz. Bu karışımı kesilmiş baklavamızın üzerine yavaşça gezdiriyoruz. Önceden ısıtılmış 170 derecelik fırına veriyoruz. Yaklaşık 1 saat boyunca altı üstü güzelce kızarana kadar pişiriyoruz. Fırından aldıktan sonra en can alıcı kısma geliyoruz. Şerbetleme. Fırından çıkan sıcak baklavaların üzerine soğuyan şerbetimizi yavaşça gezdiriyoruz. Baklava bu şerbeti yavaş yavaş çekecek. Tatlıyı bu şekilde en az 2-3 saat dinlenmeye bırakıyoruz. Bir gece önceden yaparsanız şerbetini tam çekmiş harika bir baklava elde edersiniz. Baklavamız dinlendi. Artık servis zamanı. İster klasik Türk kahvesiyle ister demli bir çay eşliğinde sunabilirsiniz. Üzerine biraz toz Antep fıstığı serperek sunumu daha da zenginleştirebilirsiniz.
Evet sevgili izleyiciler, bugün sizlerle birlikte bol cevizli, şerbeti tam kıvamında çıtır çıtır bir mor unlu ev baklavası hazırladık. Umarım tarifimizi beğenmişsinizdir. Tarifi denerseniz yorumlara mutlaka yazın. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.